Sayın Bakanım, teşekkür ederim. Müsaadenizle ben şimdi Türkiye 100 şirketlerini temsilen birinci olan şirketimizin ödülünü ve sertifikasını göstermek istiyorum. Gösterecek misin? Hadi bakalım. Bu sertifikaları bütün şirketlerimize sertifikası gönderilecek. Bu da ödülü Sayın Bakanım. Birincinin ödülü, diğer şirketlerimize de göndereceğiz bunu.
Hayırlı uğurlu olsun. Ağacın köklerini, dalını, budağını büyütmek kısmet olsun.
Teşekkür ederim. Sayın Bakanım, müsaadenizle şimdi birinci olan Ankara'dan Gittek firmasının yönetim kurulu üyesi Ateş Bey'e de kısa bir söz verelim.
Buyurun.
Ateş Bey.
Şimdi sesim geliyor herhalde.
Evet.
Sayın Bakanım, Sayın TOBB Başkanım, saygıdeğer panelistler ve değerli katılımcılar. 35 yıldır inşaat sektöründe aktif üretim yapan bir firmanın ikinci kuşak temsilcileri olarak bu ödüle ikinci kez layık görüldüğümüz için çok teşekkür ediyoruz öncelikle. Hızlı büyümenin daha çok yeni jenerasyonun başarabildiği bir hedef olmakla beraber verimliliğe dayalı aktif ve yoğun bir çalışmanın sonucu olduğunun bilincindeyiz. Köklü bir firma olmamıza rağmen son 5 yılda yaptığımız inovasyonlarla bu başarıyı elde edebildiğimiz için gerçekten çok mutluyuz. Ayrıca firmaların her dönemde hızlı büyüme göstergesi için çok nadir görülen özellikle 2018-2019 yılları dikkate alındığında üst üste ikinci kez bu ödülü almış olmaktan ayrıca gurur duyuyoruz. Pandemi sürecinin dünyayı kasıp kavurduğu ve global olarak bir küçülmeden bahsedildiği bu gibi bir dönemde güçlü ve sürdürülebilir bir büyüme ile ilgili bir ödül almayı da ayrıcalık olarak değerlendiriyoruz. Dünyanın geri kalanı bu sene küçülürken ülkemiz 3. çeyrekte dahi pozitif bir büyüme kaydetti ve G20 ülkeleri içinde en hızlı büyüyen ülkelerden birisi oldu. Biz de işsizliğin çalışma hayatındaki zorlukların en gündemdeki konu olduğu bu dönemde böyle bir büyüme farkındalığı ile hem ülkemizin başarısına hem de toplumumuzun ihtiyaçlarına katkı sağlamaktan ayrıca onur duymaktayız. Başarılarımızın Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği ve ayrıca Türkiye Ekonomi Politikaları Araştırma Vakfı tarafından taçlandırılması bizim için aslında oldukça önem taşıyor. Çünkü hepimizin bildiği üzere bu kurumlarımız ticaret göstergeleri açısından ülkemizin en önde gelen kurumlarıdır. Diğer taraftan ticaret konusunda devletimizin en üst düzeyde temsilcisi olan Sayın Bakanımız Ruhsar Pekcan huzurunda ödül almak da şirketimize ayrıca bir gurur kaynağı olmuştur.
Öncelikle çalışanlarımız olmak üzere tüm paydaşlarımız adına bu ödülü kabul ediyor ve önümüzdeki senelerde hem firmamız hem de Türkiye'miz adına sürdürülebilir ve devamlı bir büyüme trendi olmasını temenni ediyoruz. Ben bu vesileyle düzenlenen organizasyon için ilgili kurumlarımıza ve Sayın Bakanımıza tekrar teşekkür ediyor ve söz hakkını diğer katılımcı arkadaşlara bırakıyorum. Çok teşekkür ederim.
Sayın Bakanım, Gitmek geçen sene 14. sıradaydı. Bu sürdürülebilir başarılarından dolayı kendilerini tebrik ediyorum. Tebrikler Ateş Bey.
Eksik olmayın. Sağ olun.
Sayın Bakanım, öncelikle size çok teşekkür ediyoruz bu ödül törenimize katıldığınız için. Özellikle katılan tüm firmalarımı tebrik ediyorum. Başarıların devamını diliyorum. İnşallah seneye daha büyük başarılar elde etmek üzere tüm firmalarımızı bekliyoruz. Böylece de ödül törenimizi sonlandırmış oluyoruz. Sayın Bakanım, tekrar katılımınız için size teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum Rıfat Bey. Herkesi tekrar tebrik ediyorum. Firmalarımızın sayısını her geçen gün artırmayı ve sürdürülebilir kılmayı temenni ediyorum. Başarılarını. Sağ olun.
Herkese iyi günler. Teşekkürler.